Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda item kitleme olayını anlatmak istiyorum sizlere. Usko'da olduğu gibi bu oyunda da itemleri kitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim elimde değerli itemler var. Bu değerli itemleri kitlemek istiyorum. Birilerinin benim çarıma girip itemleri almamasını istiyorum. Değerli itemlerimi gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Town atalım. Town'umuzu atıyoruz. Town attıktan sonra arkadaşlar sağda hemen ilk sağda gold pre'leri, patosları kırdığımız yere gidiyoruz. İtem kırdırma yerimiz orası. İtemleri trade kilitlediğiniz zaman herhangi bir trade olayı olmuyor, verilmiyor. Tekrardan açtırmak lazım. Evet. Geldik NPC'mize. Tıklıyoruz NPC'mize. En alttaki. En alttakine tıklıyoruz arkadaşlar. İtemleri şu an göremiyorsunuz. Yani itemler üstünüzdeyken kilitlenmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onun için itemleri üzerimizden çıkartmamız gerekiyor. Evet, itemleri üzerimizden çıkartalım. Çıkarttık. Tekrardan tıklıyoruz. En alttakine basıyoruz. Evet, önce i'mize basalım. İ'mizi seçtik. Bizden 6 haneli bir şifre istiyor. Şifremize girelim. 6 haneli bir şifre belirleyin kendinize. Belirledik. Evet, itemimizi kilitledik. OK'ledi. Diğer itemleri tek tek seçiyoruz. Okeylemeye başlıyoruz. Evet. Warrior pendantımızı kilitleyelim. Diamond ringimizi kilitleyelim. Glass beltimizi kilitleyelim. Evet, dual VR'mizi de kilitliyoruz. Evet, itemlerimizi kilitledik arkadaşlar. Şimdi itemleri tekrardan üzerimize giyebiliriz. Arkadaşlar siz de bu şekilde itemlerinizin herhangi bir hırsızlık, çalınma olayında gitmemesinin garantileyebilirsiniz diyeyim. Şu ana kadar denk gelmedim birilerinin itemlerinin alındığını, çalındığını ama her türlü ihtimale karşı değerli itemleriniz varsa böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar, bol kazançlar.